Şimdi çamaşır asmak ayıp sayılır şehir, şehirlerde genelde, sitelerde yasak, çirkin duruyor diye. Ben de çok seviyorum böyle çamaşır. Yaşanmışlığı gösteriyor. Yani bana çok anlam, bana çok anlamlı geliyor. Hem köylerde, köylerde başka bir şey. Yani o insanlar var olduğunu görüyorsun. Orada da insanlar yaşıyormuş, çamaşırlar var ama şehirde zaten hep insanlar olduğu için zaten yaşanan bir yer. Herkes çamaşırını as, yani balkonlara assa çirkin duruyor. Köylerde durmuyor herhalde bana göre. Bana sorsan durmuyor. Çiçek. Çocuklarımın babası da şey yapıyor. Sandalyeleri tamir. Bak bak ne güzel çamaşırlar. Bu bizim varlığımızın ispatı var. Hala yaşıyoruz. Şimdi çocuklarımın babasına gidiyorum. Hmm. Sandalyeleri tamir ediyormuş. Çok sıcak, çok aşırı. Rüzgar var, yine zor nefes alırız. Ya yaşanmışlığın, yaşlıların olduğu köy, artık gençlerin yaşamadığı. Çocuklarımın babası. Tadilat. Çekiyorum ha seni. Ha, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Bahçe sandalyelerini tadilat ediyor, tamir ediyor.
Ha, bunu yaptın mı? Yok. Ha, anladım.
Şuralarından attı da.
Oh.
Bak bak buradan attı bak.
Hmm. <laughs> Çok terledin.
Alın teri. Evet. Oh.
Oh, hava güne, şey, rüzgarlı ama yine sıcak değil mi ama?
Aynen esiyor ya. Bu esmesi zaten yaşayamaz.
Bazen esmediği de olur.
Son üzümler de olsa da yesek.
Üzümler de olsa da esnek, daha erken.
Niye biz yalnızız sence?
Niye?
Niye?
Ee, seninkiler niye yalnız kaldı?
He?
Seni büyüttüler. Sen de bir zamanlar öyleydin. Uçurdular bu tarafa. Onlar yalnız kaldı. Şimdi sen de uçurdun.
Eskiden yalnız kalma olmuyordu ki pek.
Eskiden öyle aileler vardı. Çekirdek aile ve bütünüyle aile bir aradaydı. Şimdi zaman değişti.
Evet, şimdi
Kimse beraber olmak istemiyor. Yalnızlığı tercih ediyorlar.
hepsi gittiler, burada yoklar.
Şartlar değişti, hayatlar değişti. Eski hayatlar nerede bulursun? Evet.
Ha, çocuklarımız yok değil mi burada?
Yok ama sen varsın. Onu mu demek?
Ben yeter miyim?
Tamam mı?
Tamam. Tamam dedi. Aa, üzümler.
Şunu al bakayım aşağıya.